Fatih Altaylı'nın köşe yazısı. Başlık, iki bin beş yüz dijital taksi üç şirkete. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbul'un taksi sorununu çözmek için en sonunda Ulaştırma Bakanlığı ile anlaşmış. Ve dün Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nde yapılan toplantıda İstanbul'a iki bin beş yüz yeni taksi plakası dağıtılması konusunda ortak karar alındı. Bana göre sistem yanlış ve sayı yetersiz. İstanbul'un en az on bin, kimilerine göre de yirmi bin yeni ve kaliteli taksiye ihtiyacı var ama iki bin beş yüzde hiç yoktan iyidir. Bu yeni taksiler için yapılan tanımlama, dijital taksi, ama aslında taksiler değil taksileri çağırma sistemi dijital. Bu yeni iki bin beş yüz taksiyi yolda elinizi sallayarak ya da taksi diye bağırarak durduramayacaksınız. Bu taksileri ancak telefonunuzdaki bir aplikasyon, uygulama ile çağırabileceksiniz. İstanbul'da bir süredir Uber benzeri bir telefon uygulaması ile, paylaşımlı yolculuk sistemi kuran ve bunu yasal hale getirmeye uğrayan Martı Tag'ın patronu Öktem, İ B B'nin bu yeni taksilerinin bir taksinin kurucusu Nazım Salur'a İstanbul taksilerini peşkeş çekmek için çıkarıldığını iddia etti. Bir taksi uygulaması epeydir var ve son zamanlarda oldukça popüler olmaya başlamıştı. Taksi bulamayan müşterilerin yaklaşık bir dolarlık bir ücretle uygulama üzerinden taksiye ulaşmasını sağlayan sistem yolcuların da, taksi sürücülerinin de ancak taksi ya da müşteri bulamadıkları zaman yüz verdiği bir sistemdi. Genelde talebe karşılık vermekte zorlanıyordu. Oğuz Alper Öktem'in suçlamaları üzerine zaten ilgimi çeken ve yıllardır üzerine düşünüp yazdığım konuyu biraz araştırdım. Aslında durum çok da Martı C E O'sunun iddia ettiği gibi değil. İstanbul'da yakında hizmete girecek olan bu iki bin beş yüz yeni taksi sadece bir taksi uygulaması ile çalışmayacak. Üç farklı uygulama, İstanbul'un iki bin beş yüz dijital taksisini paylaşacak. Yani bir taksi tekeli söz konusu değil, üç el olacak. Öğrendiğim kadarı ile bu üç şirket, Binbin, BiTaksi ve Uber. Uber bildiğimiz Amerikan Uber. BiTaksi, Getir'in de sahibi olan Nazım Salur'un yıllar önce kurduğu ve A K P döneminde İ B B ile mahkemelik olmuş olan şirket. Binbin ise Martı gibi bir scooter kiralama şirketi. Daha önce de yazılarıma konu olan şirketin patronu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeğeni Usame Erdoğan. Uygulama ile çalışacak bu iki bin beş yüz taksinin yüksek standartlı olması umuluyor. Çünkü müşteriler çağıracakları taksilerin marka ve modelini seçebilecekler. Daha üst segment araçlar daha fazla müşteri çekeceği için, bu taksilerin genel olarak daha da iyileşmesi için bir rekabet ortamı oluşturacak. Tüm taksiler olabildiğince üst segment otomobiller tercih etmeye çalışacaklar, hizmet kalitesi hem dijitaller arası rekabette hem de dijital taksilerle rekabet eden eski taksilerde kalite çıtasını yukarı doğru çekecek ya da itecek.
Muhtemeldir ki, yakında elektrikli, biraz daha uzakta olsa sonunda bir yerde otonom taksiler ile karşılaşabileceğiz. Bence sayı yeterli değil ve tam doğru sistem değil ama yine de iyi bir adım. Sistemdeki şirketlerden birine bakınca, bakanlık ile İ B B'nin nasıl ve niye anlaştığı da anlaşılıyor. Onu da görmedik zannetmesin hiç kimse. Havalimanı taksilerinin Türk halkına korkunç maliyeti. Taksi demişken, uzunca bir zamandır takıntım olan havalimanı taksi rezaletine bir kez daha değinmek istiyorum. Sıkılmış olabilirsiniz ama kusura bakmayın yazmak zorundayım. Biliyorsunuz İstanbul Havalimanı'nda yıllardır bir taksi kooperatifi var, Taksiciler Odası eski başkanı Eyüp Aksu'nun kooperatifi. Bunlar havalimanından kente yolcu taşıma tekeline sahipler. Hangi yasaya dayanıyorlar bilmiyorum ama havalimanına yolcu götüren taksilerin, havalimanından yolcu alarak dönmeleri yasak ve bu saçma kuralı trafik polisleri uyguluyor. Havalimanı taksisi diye ayrıcalıklı bir sınıf var. Bu Yeşilköy'deki Atatürk Havalimanı'nda da böyleydi, yenisinde de böyle. Böyle bir uygulama dünyanın hiçbir havalimanında yok. Her havalimanın yolcu getiren taksi, havalimanında kuyruğa giriyor ve müşteri alıp kente geri dönüyor. Çünkü hiçbir ülke ahmak ya da aptal değil. Kimsenin Türkiye gibi sokağa atacak parası yok. Bizde ise, dünyanın en büyük havalimanına, yolcu getiren taksiler boş dönmek zorunda. İstanbul Havalimanı'nın ağırladığı yolcuların yarısının transit, yarısının da kentten gelen yolcu olduğunu varsayalım. Şu andaki kapasite kullanımı günde altmış beş ila yetmiş bin yolcunun kentten havalimanına geldiğini gösteriyor. Metro ve otobüslerle gelenleri de düşersek geri kalan yolcuyu havalimanına getirmek için günde yaklaşık otuz beş bin taksi seferi havalimanına yolcu getiriyor. Havalimanının kente olan ortalama uzaklığı kırk kilometre desek bu otuz beş bin taksi her gün kırk kilometre yolu boş olarak geri dönüyor. Bu da günde bir milyon dört yüz bin kilometre yapıyor. Bir yılda boş gidilmiş yol beş yüz on bir milyon kilometre, kilometre başına iki T L yakıt harcaması olsa sokağa atılmış sadece yakıt parası bir milyar T L'yi aşıyor. Buna araçların eskimesi, lastiklerin eskimesi dahil değil. Onu da eklersen kayıp para iki milyarı bulur. Ayrıca boşa çevre kirliliği, boşa döviz kaybı da cabası. Peki Türk halkı bunca parayı niye kaybediyor? Havalimanında tekel oluşturmuş altı yüz altmış taksi ayrıcalıklarını korusun diye. İstanbulluya hizmet etmek üzere plaka almış altı yüz altmış taksi kendi ayrıcalıkları için havalimanında konuşlanıyor ve İstanbul altı yüz altmış taksi eksik kullanıyor, buna karşın her yıl beş yüz milyon kilometre boşa gidiliyor. Ve bunu düzeltmeye, bu ayrıcalığı kaldırmaya kimsenin gücü yetmiyor. İddiaların odağındakilerin görevleri askıya alınmalı.
Galatasaray Spor Kulübü'ndeki bilet ve kara borsa yolsuzluğunun aktörlerini son ana kadar koruyan Başkan Özbek, önce bu kişilerin bu yolsuzluk iddialarının araştırılmasını isteyen benim gibi birkaç Galatasaraylıya saldırılara izin verdi. Fakat sonunda yolsuzluk çuvala sığmayınca görüntüde de olsa savcılığı giderek, araştırılsın, dedi. Tabii yaptığının hiçbir hukuki karşılığı yok, araştırılsın denildi diye araştırılmaz. İlgili savcılığa resmi başvuru yapmak gerekir. Yaptılar mı emin değilim, resmi yazıyı, dilekçeyi görmedim. Yapıldıysa bile ortada büyük bir eksik, hukuki bir hata var. Bu yolsuzluk, yolsuzluk iddiasının odağındaki bir yönetim kurulu veya o yönetim kurulundaki bazı üyelerin görevleri sürerken yapılamaz. Bu gibi soruşturmaların vazgeçilmez şartı, iddialara konu olan kişilerin yönetim kurulu üyeliklerinin askıya alınması, kulübe ve suç mahalli olması muhtemel alanlara giriş çıkışlarının engellenmesi ve yetkilerini kullanarak delil karartmalarının önüne geçilmesi gerekir. Şu anda hiçbirimiz adı geçen yönetim kurulu üyelerinin, hangi delilleri karartmaya çalıştıklarını, hani odaları boşalttıklarını, hangi kanıtları sildiklerini bilemeyiz. Bu yüzden de en azından Eray Yazgan ve Bora Bahçetepe'nin yönetim kurulu üyelikleri hemen askıya alınmalı, Alper Narman'ın da stat ve diğer tesislere girişi hemen engellenmelidir. Geri kalanlara ne kadar güvenebiliriz bilmiyorum ama en azından bu kadarı yapılmalıdır. Bu arada Galatasaray Genel Kurullarında divan başkanlığı yapmış avukat Metin Aslan'ın iddialarının göbeğindeki isimleri, elinde hiçbir bilgi ya da belge olmadan Can Cyprey'in savunmaya çalışması da Galatasaraylıların gözünden kaçmıyor. Niye mal beyanı vermediniz? Galatasaray'daki bir diğer rezalet de yönetim kurulu üyelerinin mal beyanı ile ilgili. Yasa gereği, kamu yararına çalışan vakıf ve derneklerin seçilmiş yönetim kurulu üyeleri ve yöneticileri valiliklere mal beyanı vermek zorunda. Ancak Galatasaray Spor Kulübü'nün mevcut yönetimi ve bundan önceki Dursun Özbek yönetimi hiçbir şekilde mal beyanında bulunmamışlar. Dursun Özbek'in geçen dönemki yönetiminden bir tek kişi bile yasa gereği mal beyanında bulunması gerektiği halde bu gerekliliği yerine getirmemiş. Şu andaki yönetimden de sadece iki kişi, istifa eden Ali Yüce ve Mehmet Cibara bu zorunlu işlemi yerine getirmiş. Ne zaman insan oluruz? Ülke menfaatini yakın menfaatinden üstün tutmayı becerebildiğimiz zaman. Fatih Altaylı'nın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.